Hado ulan kaç bölüm geçti, kaç şey yaptı, kaç kafana göre. Kaç bölüm geçti, hala ekmek yiyorum ya.
Ekmek.
Abim bundan sonra buranın kral... <laughs> Sunucudan mı çıktın? Oğlum ölmüşsün. Allah, ben de gidiyordum. Şimdi Hado, yapmadığımız şeylerin artık bir üstünden geçelim. Bazı şeyleri zaten yapamadık. Ben seviyemi aldığım an şu kılıca bir şeyler basıp sana da şöyle rahat rahat vurmak istiyordum ama sanki artık başka serilere kaldı bu olaylar. Çünkü oyunda çok fazla olan şeyleri yapmadık. Yani her seride hep aynı şeyleri yaptığımız için burada biraz farklılığa gitmeye çalıştık. Evet Hado, bu farklılık iyi gelmedi.
Abi kanadı.
Çok başım döndü. Yapma bir daha.
Bak bak şimdi abi.
<laughs> Hmm, ne daha zengin işi. <laughs> Gel o zaman kanka birazcık daha iyi. Allah. Evet, kanadımı aldığın için uçamadım. Arkadaşlar Hado şöyle bir şey yapmış. Biz bunları zaten önceden kurmuştuk. Fakat sizin Oğuz abiniz tabi her zamanki gibi ilk etek giydi ama <laughs> dur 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 full seti giymeden bakma. Ben bir samurayım.
Oo! <laughs>
Daha daha farklı olarak yapmak istediğim zaten şapka bölümüne girdiğimizde Hado bunun bir makinesi vardı.
Gel buraya.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Kafanda, kafanda değişiyor bu arada.
Evet Hado. Ciddi misin? <laughs> Aa bu ne?
Evet, F beşe bas.
Kanka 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 bir sürü yeni şapka geldi. Bana da versene makineyi, dur. Senin şu kel kafana da bir şey uydururuz. Pıp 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 pıp. Senin elinde olmadan senin kafandakini değiştirebiliyorum değil mi?
Evet. Oo oo! Şuna bak. Şuna bak. Buraya gelsene be abi.
<laughs> Kanka köylü niye burada? Oğlum burayı iyice kabuslarıma dönmeye başladı ya. Tak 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 tak.
Oo! <laughs>
Şimdi tek bloğun dünyasından ayrılmadan önce aslında birazcık daha üstümüzdeki şeyleri harcayıp bir şeyler daha yapabilirdik. Fakat çok... Aa, ne yapıyorsun? Tek bloktan ayrılmadan önce burayı yeni sakinleriyle tanıştırmamız lazım. Hatırlıyor musun Hado, biz bu kovalara neler doldurmuştuk? Ent'ten gelen yeni canlılarımız.
Aa!
Evet, buraya bir akvaryum yapacağız. Hatta akvaryum yaptıktan sonra da gençler size bir duyuru yapacak olabilirim. Tamam tamam ama sana bir şey diyeyim mi? Biz sanırım deniz anası kısmını daha fazla almışız. Neyse, ben buradan gönderiyorum bunları.
Hayır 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 hayır.
Vallahi gönderdim. Gönderdim, gidiyorlar.
Bunları buraya göndermekle hata yapmışsın abi.
Niye? Köylülere mi saldırıyorlar?
Z- z- zehirliyor bunlar. Zehirli canlı.
Aha düştü bir tanesi aşağıya.
Aa!
Kanka sanki zehirleniyorsun. Şimdi iki tane de balığım var. Bunları da buraya mı koyayım? Yoksa bu balıklar burada mı kalsın? Dur, balığı şimdilik koyabilirim buraya. Hmm, bak daha büyük versiyonu. Hatta alın, sizin tipi de biraz değiştirelim. Hadi balıkları da gönderiyorum böyle.
Niye bizim oraya göndermedin abi?
Aşağısı da bizim ora.
Hayır, bura bizim ora değil.
O zaman git al gel şunları.
Geliyorum.
<laughs>
Balıklar zararlı değil ya. Keşke.
Şu an kanka bunlar aşağıya insin.
Şuraya da bir tane koy abi. Şuraya da bir tane koy.
Nereye? Dur almam lazım.
Özlem çekmesin.
Oha, senin kafandaki ne güzel. <laughs>
O zaman abi pişmiş bir ent balığı ısmarlıyorum bugün. Aç mısın?
Şaka yapıyorsun. Yaptım deme ya. Kanka bunları ama gerçekten <laughs> pişirmiş. Biz bunlara bakacaktık, besleyecektik, akvaryum yapacaktık. Hatta ve hatta ben finalde diğer serinin de haberini bu balıklarla verecektim ama. Neyse Hado, o zaman şöyle yapıyoruz. Burası zaten her ne kadar final de olsa ben buradaki build'leri, yapıları hepimizin, tabi bak şuradaki şeyleri kırmamız bile bir yetenek.
Nere?
O yüzden burayı saklayacağım. Güzelce de saklamak için eşyaları bence düzgünce koyalım. <laughs> En azından finalde <laughs> hatırası olan silahları şu şalkırlarda saklamak istiyorum. Mesela Head Launcher şu anlık benim için bir hatıra değil fakat.
Aa, buldum seni.
İki Blaze Right Ingot sürekli durdu ve asla zırhı tamamlayamadım. Zırhın da kalan parçaları burada. En çok da bunu özleyeceğiz gibi bir şey oldu değil mi? Bence bir şey değil mi?
Bence en güzel pet bu, ölmez ama o abi ya.
Hmm.
Bu bana sadık.
Yok, bunu da almayı düşündüm de. Bu Boing Boing gidince geri geliyor değil mi? Aynen. Kanka bence bu Boing Boing bizi takip eder.
Cezalandırdım seni kullanamadım. Abi balıkları şu akvaryumun içine mi? <laughs>
Tamam, balıkları özgürlükle tanıştırdık. <laughs> Bence bu balıkların da artık bir evrilme zamanı geldi.
Köylü
Yeter öyle, hep suda mı olacak? Ben bunlara ev yapacağım. Oğlum suyu kapatmışım ama dur.
iğrenç gözüküyorlar ya.
O ne demek ya?
Kovada. <laughs>
<laughs> Şimdi seni şöyle koysak. Seni de şöyle koysak. Ben de şurada uyusam. Var ya, mis gibi. Birileri o...
Alo.
Birileri ortama uyum sağlamış. Kapıyı açsam giderler. Oh pardon pardon.
Günaydın.
Kanka ben çok güzel bir icat yaptım. Böyle uyanıyorsun evinde. <laughs> Bir şok. Ne yapıyorsun oğlum? Camdan giriyordu. Kanka uyanıyorsun, bir elektroşok, bir su.
<laughs> Dur bakayım.
Balığı avlayabilirsen kahvaltın da hazır.
Ay.
<laughs> Bak bak.
<laughs>
Çok amaçlı bir ev oldu. Hatta sana şöyle vursam.
Ay.
Kanka. Aha, deniz anaları burada mı?
Abi.
<laughs> Kanka burayı, burayı işkence odasına çevirdik yanlışlıkla. Kanka çık.
Köylünün bir köylünün köylünün biri gelip yapsın mı acaba?
Çık.
Yapalım mı böyle bir şey?
Kanka bir şey diyeyim mi? Bloğum da var hazırda. Şimdi gece olmasını falan mı beklemeliyiz? Ya da ya da ya da dur dur aklıma bir fikir geldi. Aa dur dur geliyor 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 geliyor. Gir oğlum içeri. Kanka aynen <laughs> aynen. O o o lan lan parkur yaptı.
Lan! Lan! Parkurcu!
O.
<laughs> Yer.
Kanka çok çaktırmamak lazımmış demek ki. Kanka ben olayı hallediyorum. Bir şey diyeyim mi? Bir tane şöyle koysam, bir tane şöyle, kapat kapıyı. Tamam çık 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 çık. Samuray Jack'i kızdırma.
Cam yok. İzliyorum ben burada.
Kanka Kanka ben de izliyorum.
Nerede?
Kanka adam sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Bütün challenge'lara dayanır, harekete bak. O o.
Nerede nerede dur göremiyorum.
Pek umurumda değil yani.
<laughs> Dur abi dur bekle bekle bak şimdi gel ne yapacağım.
<laughs> Sigma erkek ya, uyuyor.
Bak şimdi abi yatağı kır, yatağı kır.
Yatağı mı? Dur dur şuradan kırıyorum.
Kırdım kırdım kırdım.
Kırdım mı kırdım mı?
Şu an... <laughs> Ne yapıyorsun?
Kanka ben şu yukarıdan seyredeyim dedim. Oğlum bana bile vuruyorlar, köylüye vurmuyorlar. Ya da sana bir şey diyeyim mi? Köylüye dokunmuyorlar çünkü köylü tam köşede duruyor bak. Tek blok modlu da genel olarak modların üstüne düşmüştük. Fakat survival'ı çok es geçtiğimiz oldu. Bazı şeylere çok kolay sahip olduk. Hazır tek blok modlunun da finaline gelmişken madem tek blok tek blok dedik, survival dedik. Zaten önceden de çok fazla yaptığımız için birazcık daha farklı bir boyut katıyoruz. Hop, bir anda sunucu reklamı değil mi? Hayır hayır. <laughs> Abi ben game modlu başlamışım oyuna. <laughs> Bu eşyalar da. Evet, önceki adamdan kaldı. Adayı resetledik ve biz de burada tekrardan survival şeklinde tek bloğa başladık gençler. Ado senin kafanda yönetici yazınca ben kendimi çok survival'da hissetmedim. Onu engelleyebiliyor muyuz? Ve biz de işin survival kısmını gelip burada yapalım dedik. Kanka böyle böyle ama çok bu çok survival. Çok nerede benim Heh şöyle tamam bak burada bir tane büyülü göl var. Bu büyülü gölden nadir ve epik balıklar tutabiliyoruz. Tamam bence eşyayı buradan alacağız.
Balık gelmiyor ki. Geldi sana.
Vay kirpi balığı nadir.
Ha bu mu? Ne? Nadir mi? Abi şu mırıldıyor. Geliyor mu sesi?
Aa balık yedi. Aa bak bak bak. Tamam besledik.
Yiyor mu? Balıkları tuttun he? Adam köpek balığını buraya bırakmış gitmiş. <laughs> Şuna bak şuna.
Ne çıktı? Evet on tane süngerim var artık.
Hayırlı olsun abi. Şuna bak. Abi balık kafanda.
Hadi ben bir köpek balığı.
Aaaa!
<laughs>